Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper, Skywars'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Skywars oynuyoruz bugün ve neden üst üste Skywars attığım konusunda biraz konuşacağım. Çünkü hatta direkt cevabını söyleyeyim ben size, çekecek içerik bulamadığımdan dolayı Survival Games'ten bayağı bir soğudum. Bayağı bir soğudum yani. Umarım en yakın zamanda çekecek daha farklı bir içerikte bulurum diye tahmin ediyorum ki umut ediyorum yani. Tahmin ediyorum ve umut ediyorum. Ha, doğru söyledim sanırsam. Ha, şunu ver bana. Hemen kılıcımı Sharpness 2 yapmak istiyorum. Seviyem 2 olsun, hemen yapalım. 2 dedik, 5 oldu anasını satayım. Tamam. Burnum kaşındı. Burnum kaşındı. No. Tamam. Hatta şöyle yapalım. Ha, tamam. Burnum hala kaşınıyor. Bunun da bir kaşıntı var. Sıkıntılı, sıkıntılı. Hem de çok. Peki kardeş. Kardeş, o adamı aşağı düşürdünüz mü? Peki, peki, peki. Dar alanda olmamız benim için daha iyi. Dar alanda olmamız benim için daha iyi. Sharpness 2. Sharpness 2'nin gücünü göster. Okey. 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 Tamamdır. Şöyle yapalım. Tamam. Tamam. Tamamdır hocam. Ne yaptı buraya lan? Acaba Sharpness hop hop. Sharpness 2 mi olur? Hala Sharpness 2 oluyormuş, tamam. Peki. Ops. Blaze vuruyor, Blaze vuruyor, Blaze vuruyor hocam. Hocam ne yapıyorum ben? Hocam benim derhal buradan gitmem lazım hocam. Biraz taktiksel oynamam lazım açıkçası. Adam orayı patlattı yalnız hocam. Yani bildiğimiz patlattı hocam. Hocam umarım birisi herhangi bir şey atmaz. Atarsa çünkü çok sinir olurum. Değişik böyle hop. Kardeş. Kardeş sende lag var.
Peki, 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 peki. Peki kardeş. Adam nerede peki? Hocam lagırsın sen. Hocam, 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 hocam. O, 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 o. Tamam, kestik, kestik. Kestik, kestik. Kestik. Hayır, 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 hayır. O GG. Tamamdır hocam. Oo. Bir el daha atalım mı? Bak hile dedi şimdi de. Bir el daha atalım mı gençler? Ne diyorsunuz? Bence atalım ya. Güzel olur. Hı? Ne dersiniz? Bence gerçekten güzel olur. Bu arada gençler Kurban Bayramı. Ya, Kurban Bayramımız mübarek olsun hepinizin. Tüm Müslüman aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun diyorum ben. Bunda Kurban Bayramı'nın ya birinci günü ya da ikinci günü izlemiş olacaksınız. Çünkü ben birazdan bunu renderlayacağım. Renderladıktan sonra gitmem lazım. Eğer hani renderladıktan sonra hala evde duruyorsam ki şey yaparım yani illaki şey yaparım. Video yüklemeye bırakır öyle giderim. Çünkü öbür türlü saçma olur diye düşünüyorum. Tamam, elindeki sharpness bir kılıcı bir sharpness 2 yapalım o zaman. Tamam. Koy şunu 2'ye. Koy şunu 4'e. Kartopu tamam. Bence güzel oldu hocam. Karşıdaki herifi alabilirim sanırsam. 2'de 2 yaparsam gerçekten güzel olur. Hem de baya baya bir. Hop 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 hop. GG. Za. Şöyle tamam. Rejenerasyonumuzu da alalım. Yani basalım kendimize. Çünkü rejen olmak lazım yani. Tamam. Abi buradaki chestleri ne ara boşalttınız? Hop. O o. O kardeş sen bayağı şiisin ya. Prosun sen kardeş bayağı. Ya kardeş ama olmaz ki ya. Almışsın o knockback'li şeyi. Tamam. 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 Moral bozmak yok. Bir daha. Bir daha atacağız. Bir daha atacağız hocam.
Hiç moral bozmak yok. Hiç. Hem de hiç. Arka plandan sesler geliyorsa bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü kapı açık şu anda. Ev halkı evde. Yani o yüzden kusura bakmayın arka planda ses gelirse. Lakin ki öyle ters bir durum olduğunda hemen videoyu kapatırım. Çünkü öyle yani. Ters bir durum olduğunda videoyu kapatmak şart hacı. Neden kapatmıyoruz ki? Şunu 2'ye al hocam. Şunu 3'e. Tamamdır hocam. Sweetness var. Sweetness ne işime yarayacak? Hiç bu konuda da hiçbir fikrim yok. Tamam. Tamam, 3'te 1 yaptık. O da iyi, o da güzel, o da hoş bir şey yani. Her neyse videoyu kapatıyorum ben arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.